Abi yerimden fırladım. Yerimden fırladım. Bu ne? Hayır, duvarda. Gelin gelin.
Örümcek, örümcek.
Anne bir döndüm sağ mı?
Böcek değil o. Örümcek. Heh.
Nereye düştü?
Üç yıllık canı var.
Anne onu al. Lütfen. Elinle mi aldın?
Ya bunun kanı yok, şeysi yok.
Sonunda gelen kargolarımdan kitabımı okuyabileceğim. Bademli dondurma olmadığı için böyle bir icat yaptım. Bahçeden nanelerimizi çaldık. Şimdi biraz iç dökmek istiyorum. Yani çok umurunuzda değilse geçebilirsiniz. Yani Allah razı olsun YÖK bugün bir açıklama yaptı. Açıklamada da diyor ki Eylül ayına kadar öğretmenler, personeller, öğrenciler aşılanırsa açılabilir gibimsi bir şey diyor. Bu kadar. Yani bir yılın ardından neredeyse <laughs> gerçekten tek açıklaması bu. Yani bir ara unuttuklarını düşündüm. Hani tamamen tamamen bitene kadar bu olay üniversiteler kapalı kalacak diye düşünüyordum. Yani tabii ki de ilkokuldaki eğitim şu an daha önemli. Yani onların açılması vesaire ama ya her şey önemli ki. Bir şey giyeceğim. Kendimi güzel hissedeyim. Kendimi güzel hissetme kombini. Bunu ben yaptım bu arada. Çok daha ham şu an bir şey değil ama. Yani giymeye bile mecalim yok. Yani tamam çok şükür çok bir derdim yok. <laughs> Ama yani evde otur otur artık dedeler gibi yürüyorum. Yani koltuktan kalkıyorum. Böyle yürüyorum. Yok böyle bir şey. Açıklamasında ne dediğini anlamadım. Yani aşılanması gerektiğini söylemiş. Yani bu şey mi demek? Hani sıradaki öncelik onlar mı?
Ama öncelikli olan hiçbir şey henüz aşılanmadığı için bu da olmayacak. Zaten böyle demediyse bile sanmıyorum ki bize sırayı verecekler. Yüz yüze olursa da şöyle. Yani döndüğümde okula büyük ihtimalle tüm <laughs> derslerimden kalacağım. Çünkü yani bazen çünkü tüm motivasyonum gitti. Bilmiyorum, belki o zaman hani dışarı çıkabileceğimiz için gelebilir. Bilmiyorum. Ders başına oturamıyorum. Zaten normal yani ders dışında bir şeye bile odaklanamıyorum. Gördüğüm derslerden hiçbir şey bilmediğim için ilerleyemeyeceğim de. Açıldı desek bu kadar insan nasıl ev yurt bulacak? Ev bulmak imkansız. Orasını geçtim yani. Ki ilk e, karantinada hani üç hafta, iki hafta falan ara verildi ya. O zaman hani biz ev tutmuştuk. Yani hazırlıkta yurtta okudum. Birinci senemin birinci döneminde de hani ev tuttuk. Evi bırakmadık hemen tabii ki. Yani bilmiyorduk bu kadar uzun süreceğini. <laughs> Allah'ım saçım. Yani bu kadar uzun süreceğini bilmiyorduk. O kadar kira ödedik. Şey ödedik. Saldık evi. Tabii en sonunda anladık bir şey olmayacak. Okulumuzun e, kampüsü de değişmiş sanırım. O da belli değil. Hiçbir şey belli değil yani. Nerede, nerede okuyacağım bile belli değil şu an. <laughs> Yani Beşiktaş'ta olursa yine çok pahalı. Yani yurtlar da çok pahalı gerçekten. Yeni kampüs olabilir. Uzak bir yerde biraz da. Bir şey diyorduk hani daha bu olay çıkmadan yeni kampüs yapılırken. O ikinci dönem oraya geçeriz. Siz anladınız. Anladınız. Bu arada saçıma ne oldu hiç bilmiyorum. Buraları kıvırcıklaşmış ama ben sürekli düzleştiriyorum. Daha çok bozulması gerek. Buraları zaten tiftik tiftik. Allah'ım en son sıfıra vuracağım gerçekten. Çok basit bir şey. İki tane favorim var. Biri bu. Kirazlı. Bu nasıl? Yani işte kirazlı bir şey işte, anladınız. Gör, görmüşsünüzdür yüz kere. E yine aynı şekilde yine yüz kere göreceğiniz çiçekli kolye. Sonra bir tane böyle bir şey yapmışım. Bu niye bu kadar küçük? Böyle bir şey. Bir de düz beyaz yaptım. Hani hepsiyle şey olsun diye. Bunu da çok sevdim. Bilmiyorum. Hoş oluyor. Ne yapayım? Her şey, her hafta, her ay yeni bir şeye başlamak istiyorum.
İçimi dökeyim dedim. İçimi de dökemedim. Gerçekten yani bir bok beceremedim. Hı. Ha, yüzük de yapmışım. Dur. Aa, uzaktan güzel duruyormuş. Yakından <laughs> bok gibi duruyor da. İpi mipi gözüküyor. Saçma salak bir şey. Vay, bu da uzaktan güzel gözüküyor. Burası kötü. Ama bunun burası iyi. Allah Allah. Şu fotoğrafı göstermem gerek. Ne kadar badass durmuşum. <laughs> Ve bunun çekildiğini haberim yok. Bunu böyle Kapadokya'da birileri çekiyor şak şak şak. Nereden çektiler onu da bilmiyorum. Sonra işte çıkarken şeyden, tesisten neyse işte. E, diyorlar ki almak ister misiniz? Yani bir de alma, almak ister misiniz demeden buna basmışlar. Böyle böyle duruyor yani. <laughs> Herkesinki. Dedim alayım. Ne kadar? on on beş T L falandı. Ama harcadığım en iyi para. <laughs> Yüzüm gerçekten çok sinirli. Yani burada kesinlikle hiçbir şey sinirli değilim. Hatta mutluyumdur şu an. İçimden gülüyorumdur. Benim gibi olan var mı yüzü böyle?
Takılardan bahsederken ne geldi? Ve P T T ile üç gün içinde şehir dışından geldi. Herhalde bu kız delirmiş, buna bulaşmayalım diye adresimi kaydettiler, bilmiyorum. <laughs> Neyse.
Ve bakın neler geldi. Ağlayacağım. Ee, yani duygusalım şu an, çok duygusalım.
Sizin sayenizde tanıdığım bir kanal. En altta yapmıştım. Elev Dicle diye eğleniyor videosu. O göndermiş yüzükleri. Kendisi yapmış kilden. Yani çok tatlı. Hayatta yapamam yani böyle şeyler. Hayatımda böyle bir jest. Jest. Jest ne? Hayatımda böyle bir jest görmedim. Ya da her neyse. <laughs> Yani yüzüklerden çok not beni çok duygulandırdı. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Ve öpüyorum. Bakın öpeceğim. Kanıtlı. Bende yalan yok yani. Öyle şeyler olmaz. Bu arada yazım çok güzel sinirimi bozdu. Asla güzel bir yazım olmadı ki zaten iki senedir hiçbir şey yazmıyorum. Gerçekten hiçbir şey yazmıyorum. Acaba unuttum mu? Neyse.
Şimdi şu şeyi yapacağım. Bunun linkini aşağıya koyarım unutmazsam. Ben bir de E vitaminiyle yapıyorum. Yani normalde de yüzüme sürüyordum. Hani kuru yapamadığım için. Bunu da koyarım. Ve yani küçük bir şey geldi. Korktum hani. Neden bu kadar küçük diye. Bayağı yetti ya. Kaşa da sürebilirsiniz. Yani her şeyi sürebilirsiniz. Bunu kirpiğe de sürülüyor. E vitamini. Saça da. Tabii bunu tüm saça olmaz ama.
Telefonlara sürekli böyle bakıyoruz ya. Buramız yok oluyor. Buramızda da gıdı oluyor. Yani bunun videosunu açıp bakın, ona göre yapın. Benim yaptığımı yapmayın. <laughs> Yeter bu kadar aman. Ay. Kendimizi meşgul edelim diye yapıyoruz zaten. <laughs> Ama cidden işe yarayanlar var kanıtlı. Yani düzgün yaparsanız illaki işe yarar diye düşünüyorum. Kuduruk. Koş yerini al. Yerini al. Yerini al. Bak yerini al. Koş. Ay. Starbucks'ın malum içeceklerinden tadım yapıyoruz. Adını koyarım buraya, okumak istemiyorum. Nasıl tarif edeceğim? Bir acılık var. O acılık ne? Ama çok güzel. Böyle bir şekerli geliyor, sonra bir, bir şeyin acısı geliyor. Kokusu da çok güzel. Çilekli donane gibi. Kokusu. Güzel. Ah, çok soğuk ama. Tabii şimdi bu bardağın fiyatını çıkarmak için yüz beş kere falan kullanırım ben bunu. İyi. Hak ediyor. Ben size bunu bin beş yüz kere kullanırım demiştim ve şimdi de soda koydum. Nane koydum, limon koydum. Göz altlarım niye böyle? Uyuyorum. Uyuyorum, vallahi uyuyorum. TikTok'ta trend olan bir iPhone'dan ayarlama şeyi var. Ee, ne güzel anlatıyorum. Ne ayarlaması var? Yazarım, yani buraya fotoğrafını koyarım, yazmıştım. Mükemmel yapıyor. Çektiğim fotoğrafları da koyarım. Harika.
Arkadaşlarımı özlediğim için Instagram'da eski storylerime bakayım dedim ve bir öne çıkaranlar yaptım. Ya ağlamak istediğimde oraya bakabilirim. Story'yi çok aktif kullanmıyorum ona rağmen. Ağlayacağım şeyler var. Galerim zaten. Galerim çöp gibi olmasa sürekli girer bakarım, iyi ki çöp gibi. Bu sene de açılmazsa üniversite yani bilmiyorum ne olacak. Sürekli şey yapıyorum hani kafamı bir sonraki dönem açılır. Yani açılmayacak biliyorum ama hani kafamı öyle rahat tutabiliyorum. Hani bir sonraki dönem açılacak. Hani bir dönem daha dayan gibisinden. Birkaç dönemdir bunu yapıyorum ki öyle dayanıyorum. Ki eminim çoğunuz da böyledir. Yani mesela başka ülkelere e, aşı yardım yapıyoruz ya. Sanki biz çok iyi durumdaymışız gibi. Bunu söylediğimde insanlar diyor ki hani onun bir amacı var. Ve şey oluyorum hani burada insanlar ölüyor dostum. Hani insanların ölmesinden daha önemli ne olabilir? Yani mantıksız geliyor. Ülkende insanlar ölüyor senin. Bilmiyorum. Belki de buraları koymam. Ay buraları koyamam. <laughs> Kötü durumdayız. Bunu biri söylemeli sanırım. Hava birden on derece düştü. Oo, klip. Ay yattım valla, bugün böyleyiz. Bugün mışız. Kim geldi? Kim geldi? Parmağını kesecek diyenler. Nereden dökülüyor ki? Allah Allah, bir yerden patladı herhalde. Söylesenize nereden geldiğini ya. Maşallah ne koymuşlar. Biraz daha. Yavrum hadi. Yavrum hadi. Okey, ben bitti değilsem bitmiştir.
Alo. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?